Allah.
Gece gidiyor değil mi?
Gece araba kullanırken onu takacaksın. Karşıdan gelen farlar hiç rahatsız etmiyor. Işıklar. Güzel bir şey o. Bende var.
Öyle ince bir şey yok ben koyayım.
Onu da bunları da aa bu al buna koy.
O çok kaba ya.
En azından çizilmez de korursun.
Ha bunda?
Bak buna koy. Al.
Ha, bu ne olur?
Ha, en azından korursun, çizilmez. Kol var. on beş lira kol. Best Buy'ın deniz gözlüğü. Bu da on beş. Aa. Solarlı ama niye çalışmıyor?
Ne istiyor diyor. Motorla. Efsane telefon.
Dayının bu tezgah on lira, on beş lira. Tabi pazarlığı da var. Sağlık kiti. Sağlık kiti. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Sağ ol.
Aynen öyle. Her şey var. Ama bu hafta biraz pahalı ya.
Hava sıcak, müşteri bol olabilir.
Müşteri bol olduğundan dolayı mı?
Talep çok, talep.
Talep çok, bak çekiyoruz işte. Talep, talep geliyor sonra. <laughs> Evet, pahalılığın bir sebebi de talep çok dedi. Bunun da sebebi herhalde biziz arkadaşlar. Bu nasıl buraya gelmiş ya? Askeri liselerin apoletleri arkadaşlar. Bunlar da numaraları. Bu nasıl gelmiş buraya? Şu apoletlere takılan numaralar. P S P.
Her do de telga gemi ava gemi abra.
Ev tamam.
He?
Zarım da iyi.
Bu.
Hayır hayır.
Tişki dirane abi ne sen?
Sen şu buldum.
Ama saat ayet nerede o kim saat?
Hala sor sor.
D V D oynatıcı.
Niye ve
Saat plastik.
Sor demir bu her
Budur sor.
Her sor. Der sor. Bu televizyon ne ne kali.
Wala dam kır. Tak ne wa?
La sor.
Sor. Wala bista ya bazı da
Kapıyı burada bayağı var kapıyı.
Ha na pere dava. Azam
otuz lira bu da arkadaşlar. otuz lira ama çalışır mı?
Oğlum bir bir zaman.
Ama anlıyorsan böyle
<laughs>
Baba kapanla takansın. Kapan.
No, pardon, pardon.
Dudu bir adam o diyor.
Milliyet Gazetesi'nin oyunu. Tamam. Yok, burayı açıyorum ya. Burası çıkmış da takmaya çalışıyorum. Ha. İniyor. Çok şey ya, basit. Oturmuyor da. Evet. <clears throat> Giyim de var arkadaşlar şöyle. Parça beş lira. Pantolon var. Evet. Bir sivit. Üst, altına da bir pantolon. <clears throat> otuz liraya giyiniyorsunuz. Hava soğuksa üstüne bir de ceket ayarlarsınız. Yani toplam burada kırk elli liraya giyinip çıkarsınız arkadaşlar.
Altıda. Yediye kadar uyunur mu? Öter öter. Ötmez olur mu? Beşte bile öter. Horozlarına söyle erken ötsün.
Evet. Motosiklet aynası.
Poşetçi!
Vallahi güzelmiş o.
Poşeti fazla. Sağ olasın. Poşetçi!
Başkan hadi ya.
Ahmet poşet alsana Ahmet.
Kırdın, kırdın abi, kırdın.
Pil yok. Yok, parçaları buradaymış. Kamerası da var. Bundan bir arkadaş sordu. elli lira dedi o sandığa.
Düşün bana. Ben sabah dörtte girdim. Orada duruyor. Gidiyorum geliyorum, gidiyorum geliyorum. on lira istiyordu. Daha aşağı vermiyor. Telefonu tezgaha koymuş. Dedim ki telefon ne kadar? Ulan dedim telefon benim telefonum ya dedim. yüz altı getirmiş. iPhone X. Hani dedim Allah razı olsun.
Eski Sony kablosuz kulaklığın
Şarj.
alıcısı.
Aynen.
Onları buluyorduk.
Evet.
O şimdi tesadüf bulmuştur onu.
Ya çok güzel değil mi ya?
Yazıya bakmıştır. Aynen.
Yani beş lirası falan önemli değil de.
O yazıyı iPhone sitesine girmiş.
Vallahi çok güzel. Helal olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Çalışıyormuş mu?
Çalışıyordu. Ben şey yaptım. Açtım.
Kulağa ses geliyorsa gerçi ya pilleri bitmiştir.
Yakışır kardeşime ya. Helal olsun.
Dur bakayım bu altında I P var mı?
İşte gördünüz arkadaşlar. Ne çıkacağı belli değil.
Ee, maalesef
Ne çıkacağı belli olmuyor.
aradığımız bu zaten diyor. Evet.
Bazen
Arayan buluyor.
bazen pahalı şeyler de çıkabiliyor. İşte ben onun için diyorum. Tezgahlar çok karışık. Ee, içlerine bakmak lazım. Bu da çok kirliymiş be.
Ya bunlar genelde öyle olur.
Abo.
Suya koyuyorlar ya.
Baksana. Pillere bak.
Lavabo kenarına.
Piller berbat. Ama çok kullanışlı bir şey. Çok güzel.
Biliyorsun.
Gerçekten güzel.
Kablo bulamadık.
Bulursun ya, kablo çok. Bulurum ben şimdi sana. Bak gözlük.
Havuz için.
Hmm.
Orijinal galiba, şey de var.
Evet. Nerede? Kim bakıyor?
Tezgah kim bakıyor?
Bu gözlük ne kadar abi? Ya bu zaten on lira dışarıda yani. Covid. Marka mı acaba?
Bakayım. On.
Covid.
On yedi.
Covid. Şöyle.
Ko.
Covid.
H mi? Bit V.
Vit.
on lira abi. Tanesi on lira.
E zaten kırk lira yani.
<laughs> Pakete göre ya.
Değil mi? İnternetle aynı fiyata satıyorsun abi.
Buyurun abi.
Diyorum internetle aynı fiyat.
Öyle mi?
He. Bir beş kurtarmaz mı buna? İnternette de kırk lira.
Al abi.
Akşama yok parasına verecek.
İnternette de kırk liraymış.
Valla bilmiyorum.
Buyur abi. Teşekkür ederim.
Al.
Ver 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 ver.
Ver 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 ver. Abi bunu bir atsana arkaya.
Kalmasın. Akşama yok parasına verecek.
Bunu bir sırtıma atsana. Kara kaplı çantam. Kolay gelsin. Afiyet olsun. Bu şeyler ne kadar abi, tabletler? otuz. Oha.